Herkese selam arkadaşlar, ben Josu. Bugün bozuk pack'le oynayacağız arkadaşlar. Yanımda Miraç var. Miraç hoş geldin.
Hoş buldum.
Abi şu pack'e bakar mısın? Her yer bozuk. Abi şu envantere bak ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada biz bu kadar emek veriyoruz.
<laughs>
Bir like'ınızı esirgemeyin. Her like bir TL.
Aynen arkadaşlar, bir abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu kılıçlar ne böyle ya? Küçücük kılıçlar. Abi cam sesi çıkıyor bloklardan.
Blok
Dur ben yapayım yolu. Yükselmeme gerek yok herhalde daha. Abi bu sesler ne? Abi <laughs> seslere bak. Kır kanka, güzel.
bak diyor.
Tamam, o arkadaşı aşağı attım. Hemen onu da keselim kanka. Güzel. Arkadaşlar hangi pekte olursak da olalım güzel oynarız ya. Abi şu blok atma sesine bakar mısın?
<laughs>
Dur, blok alma sesi mi o? Yok. Bir ses var ama bakayım. Bir tane örs sesi çıkıyor ama neyden çıktığını bile bulamadım kanka. Geldim geldim geldim. Al onu, al onu.
Aldım.
Tamam, ben de bu arkadaşı kestim, güzel. Arkadaşlar chest açma sesi de böyle. Çok değişik yani.
<laughs> Kanser ediyor arkadaşlar adam. Ben de oynadım.
Aa, örs sesi yemek yiyince geliyormuş lan. Abi çok garip ya. Güzel. Tamam, Miraç da o arkadaşı kesti. Ben de bu arkadaşı keseyim şöyle. Güzel.
Tamam.
Abi bu arada şaka maka çok garip bir pek bu arada kanka.
<laughs> Evet. Hemen kırmızı da eleyelim arkadaşlar. Bu maç hızlı geç.
Hemen şöyle kırmızıya doğru yolunu yap Miraç. Ben de şöyle bir tane gap'imi gömeyim.
Sen kır kanka.
Atla aşağı, atla aşağı.
Neyse tamam ben kırayım.
Kanka hop, şu arkadaşı bir tane daha hit attım. Kırmızı, diğer kırmızı da o.
Tamam bunu da ben kestim.
Geliyor geliyor geliyor. Kanka dikkat et.
Tamam öldü.
Güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde oyunumuzu kazandık. Yani bu pekle bile arkadaşlar bu kadar güzel oynuyorsak biz daha ne yapalım arkadaşlar. 2 saniye ayırıp aşağıdan abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş ve desteklemiş.
Her like bir TL arkadaşlar.
<laughs> Keşke öyle olsa ya. Vallahi.
Aynen. Sağlıcakla kalın arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.